Usta selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Sen memleket nere?
Ben Şanlıurfa abi.
Oo, Şanlıurfa.
Şanlıurfa, şanlı.
Niye Şanlı demişler ki buna?
Şanlandırdı Tayyip Erdoğan, şanlandırdı Urfa.
Hadi ya.
Ya oğlum ne yapar? Şanlandırdı, gel bak cennetten bir farkı yok abi.
Urfa'nın en en güzel yemeği kebap diyorlar. Doğru mu yoksa baş, başka bir?
Keb kebaptır, her şeyi hoştur abi. Her şeyi hoş. Memleketimiz hoştur.
Sen en çok sevdiğin yemek hangisi?
Makarnadır.
Ne?
Makarna.
E sen Urfalısın.
E abi makarna ne yapar? Makarna Tayyip Erdoğan bize dağıtıyor, biz de yiyoruz. Mecbur onun dağıttığını yiyoruz.
Ya makarnayı e, İtalyanlar bulmadı mı?
Yok abi, Tayyip Erdoğan bize bir dağıtıyor.
İ, icatını o mu yaptı?
Tayyip Erdoğan. O icat etmiş abi, o icat.
Ne yakıyorsunuz orada? Tezek mi yakıyorlar, şey mi, kömür mü yakıyorlar?
Yok abi elektrik ha, ampul ya, ampul abi.
Abi, ne?
Ampul ampul dünyaya ayırdılar abi.
Elektriği kim buldu ki orada?
Yani, Tayyip Erdoğan her köye, her mahalleye, her sokağa, tarlalara hep Tayyip Erdoğan çektirdi abi. Elektrik parasını bile bize ödettirmiyor.
Yok ya.
Abi ne yapar? Adam adam yapıyor, yapıyor. Yapıyor. Ben şimdi anam hastadır, o, ben diyeyim gel yanıma, o diyor gel yanıma, o diyor gel yanıma. Niye maaşı var? Tayyip Baba maaş veriyor.
Bu Zonguldak'taki kara elmas diye bir, bir maden çıkmış. Onu kim bulmuş onu?
Yine Tayyip Baba buldu.
Kömürü.
Kömürü hep çeşitli o buldu abi. Eskiden hastahane yoktu abi. Şimdi hastahane özel her, her hastaneye gidiyorsan hangisine gidiyorsan eskiden o diyordu S S K'ya yeşil karta yalnız veriyorum. Şimdi dere tepe düz hangi hastaneye gidiyorsan git. Kuyruk yok. Doktora bağır çağır hiçbir şey yok abi. Herkes
Yollar nasıl oralarda?
Köyümüz köyümüz bir nahiye gibidir, çift yol olmuş. Neredeyse otoban gişeler yapılacak.
Hadi ya.
Gişeler gişeler otoban olacak abi.
Bu tır senin mi?
Bu Allah'ın malı, ben bekçiyim. Tayyip'in xeyrini almışım.
E nereye nereye gidiyorsun?
Valla bütün devletlere gidiyorum. Özbek, Türkmen, Kazak o taraflara gidiyorum. Ama Türkiye'nin bomba.
Oralardaki oralardaki yaşam tarzıyla Türkiye'dekini bir kar.
Puuu, biz cennetteyiz baba, cennetteyiz, cennetteyiz.
Hadi ya.
Kurban olun bu toprağa. Bu toprağa kurban olun. Eskiden bir araba alıyorduk. Faizçiden elli milyar borç kaldıysa elli milyar on altı ayda yüzde yüz. Şimdi elli, elli milyar borca kaldıysa bir milyar altmış ay uzatıyor. altmış ay. Ya bir çerez parası gibi ödüyorsun. Bir, bir kilo domates bir sene. Başka bir farkı yok. Yaptı adam bize abi. Yaptı. Yaptı ha, yaptı. Allah onu başımızdan eksik etmesin abi.
O zaman sen referandumda evet diyeceksin. O görünüyor.
Abo, evet, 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 evet. Allah'ına kadar evet.
E, e, çoluk çocuk evet demese ne olacak peki? Hanımı evet demezse kardeşini.
Ya ben hanıma şimdi desem Tayyip Erdoğan'a oy verme, oy versen seni boşayım diyecek, beni boşa, ben Tayyip Erdoğan'a vereyim. Tayyip Erdoğan onun babasından daha iyidir.
Hadi ya.
Öyle bir öyle bir memleket olmuş. Anam ihtiyardır diyem, diyem başkaya bas, evde bas, ampula basma diyor, yok yok yok. Türkçe'de bilmiyor diyor ampul, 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 asraç, asraç, Arapça diyor, asraç. Al ampul, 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 ampul. E ne yapacaksın abi?
O bu P K K da evet diyormuş ama peki bu nasıl olacak?
P K K Abi hür olan Kürt evet diyor. O sahte Kürtler hayır diyor.
Oo, süper.
O Pensilvanya'ya bağlı olanlar hayır diyor. O şeye bağlı olanlar, yan sanayi olanlar diyor.
<laughs>
Yoksa Kürtler, Kürtler, Kürtler gibi merhametli insan yok ki. Kürtler en merhametlidir.
E bu eyaletlere bölünürse Türkiye ne olacak peki?
Allah etmesin, Allah göstermesin. Allah göstermesin.
Böyle bir şey olmaz değil mi?
Mümkün değil. Tayyip Baba dünyada var olduğu müddetçe hiçbir şey olmaz. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Ona bir şey gelecekse Allah Teala benim ruhumu alsın, onun ruhuna versin. Onun ruhuna versin.
Peki sen bu on sekiz maddeyi okumuş musun?
Hepsini biliyorum. Yanlış yapmaz bu adam. Yanlış yapmaz. Bu on sekiz madde bir çıksın. Evet, yüzde doksan çıksın. Bak kötü insanlara nasıl olacak. Bak kötü insanlara nasıl olacak. on sekiz maddeyi biliyorum. Yanlış yapmaz. Yanlış bu adam yapmaz, yapmaz.
Bu ülkenin başına bela olan bu FETÖ e, her büt, büt, bu şeytan bütün kurumlara girmiş.
Şeytan, ne FETÖ'sü şeytan?
Gördük yani on beş Temmuz'da. Ben de şahit oldum buna.
Kanser gibi girmiş.
Kanser gibi girmiş.
Evet, kanser gibi girmiş.
Peki bu A K P'ye mi girmedi mi hiç?
Girmiş, onlara da sıra gelecek. on sekiz, on altı Nisan'dan sonra onlara da sıçrayacak. Sabredin. Onlara da girecek.
Sen çok bilinçli konuşuyorsun maşallah.
Onlara da girecek. Onlara da girecek. Bir on altı, on altı Nisan'ı bir hayırlısıyla sabah atlatak. Onlara da sıçrayacak. Onlara da elektrik yakalayacak. Ampul onları da yakalayacak. iki yüz yirmi volt onları da yakalayacak.
Bu ampul dürüst olana bir şey yapmıyor ama yanlış olanı çarpıyor demek ki.
Yanlış, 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 yanlış insanlara böyle elektrik, elektrik çarptırıyor, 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 çarptırıyor.
Peki teşekkür ederiz usta, sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun, Allah razı olsun.